MERES arıcılık, doğadan soframıza.
Arkadaşlar merhaba. Bu strafor kovanımda benim damızlık ana vardı. Bunları ben evin önüne götürmüştüm. Fakat dün yaptığım kontrolde çok zayıfladığını gördüm. Zaten 3 çıta falandı bu. Şimdi arılığıma geldim. Buna bu senenin oğul arılarından bir tanesinin anasını öldüreceğim. Oradaki arıları buna birleştireceğim. Bunun kışı çıkartmasını istiyorum. Öncelikle yapmam gereken şeyi anlatayım sizlere. Anasını bulacağım içinden. Daha sonra kafese alacağım. Kafese alacağım. Arasına gazete kağıdı koyacağım. Gazete kağıdını koyduktan sonra buradaki salkımda olan arıları buna aktaracağım. 2 gün sonra da gelip bu şeyi açacağım. Veya 3-4 gün sonra neyse kafesi açacağım. Planım bu. Öncelikle yapmam gereken şey bundaki anayı bulmam gerekiyor. Anayı bulacağım. Daha sonra birleştireceğim kovandaki anayı bulup onu öldüreceğim. Daha sonra birleştirmeyi yapacağım değerli arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi ben şöyle ayarlayayım bunu. Şuradan Bismillah diyelim. Yani bu 3 çıta arıydı. 3 çıta arı maalesef yani çok sıkıntılı. Şöyle takviye bal koymuştum ben buna. Yavru atmış mı diye. Evet, kapalı yavruları var.
Evet. Anamız burada. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama anamız burada. Şöyle yapayım. Nereye gitti? Evet, şurada. Anamız burada. Şimdi ben bu anayı alayım. <clears throat> Evet. Şöyle yapalım. Nerede? Anayı kafese koyduk. Arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şuna bir bakalım.
Bugün tarih olarak da arkadaşlar 20 Aralık. Evet, anası burada. Anası burada. Anası da çok güzel bir anaymış ama yani bunlar oğuldan çıktığı için sıkıntı işte. Ben şunu şöyle alayım. Tamamdır. Şimdi yapmamız gerekeni yapalım. Nasıl yapalım? Şöyle. 3 deliği şurada. Biraz da ölmüş arılar var. Deliği tıkamasın.
Deliği tıkamasın. Şunu şöyle koyalım. Şöyle. Bu arada ne olmuş, kameramız ters dönmüş. Estağfurullah. Evet arkadaşlar, işlemimizi bitirdim. Şöyle göstereyim size. Önce çuval vardı. Çuvalın üstüne, çuvalın yerine şu şeyi sereceğim. Şeyi şöyle kapattım. Getirdiğim iki çıtayı şöyle kapattım. İşte bal şeyimizi gene koyduk. Da arının üstüne akmış da. Şöyle anayı da kafesiyle koydum. Balını da koydum. Buradan devam etsinler bunlar. Dediğim gibi bir iki gün sonra gelip bu şeyi açacağım. Ondan sonra İnşallah umut ediyorum başarılı olur. Yani bu mevsimlerde böyle şeyler çok riskli aslında ama yani yapmasam da bu sefer şey gidecek. Bizim ana gidecek. O sebeple bunu yapma ihtiyacı yani elzem durum haline geldi. O sebeple bunu böyle yapalım istedik. Bugün de hava sıcaklığı 10 derece filan, yani fena değil.
İnşallah faydalı olur diye düşünüyorum. Fazla çıtaları da şöyle aldım. İçerisinde bal var biraz. Onlara sonra takviye olarak da verebilirim bunlara. Anasını da almıştım. Şöyle üzerine bal şey yaptım. Şimdilik bunlar böyle dura dursun. Yeniden ben bunu kafese alırım olmazsa. Birkaç gün şeyde kalır. Eğer olur da bunun başına bir iş gelirse bu anayı tekrar bunlara veririm. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Arkadaşlar, videoyu çekerken kamera dönmüş. Ben onu fark etmemişim. Oralarını biraz kesmeye çalışacağım ama ne kadar başarılı olur bilemiyorum. Yaptığımız işlemi sizlerle paylaşmak istedim. Hepsi bu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.